Agah! Kavuşmamız neden bu kadar uzun sürdü Agah?
Sorgum sualim anca bitti Seyit. Gel gördüklerini anlat ki zalimlere ibret olsun. Kızıma niye musallat oldun ey habis? Hiç mi Allah'tan korkmadın ey habis? Git şimdi seni Allah'a karşı kışkırtandan hesap sor.
Ben yapmadım. Ben yapmadım. Hayır!
Hayat, bitmek bilmeyen isteklerimiz üstüne kuruludur. İlk adımlarımızda bir an önce büyümeyi isteriz. Sonra okulu bitirmeyi, güzel bir yuva kurmayı. Sonra çocuklarımız iyi okullarda okusun isteriz. Peki bunların en vazgeçilmez yerinde biri karşınıza çıkıp öleceğinizi söylese ne yapardınız? İşte o kişi benim. Eşikteki son haberci.